Deha üçüncü bölüm ikinci fragman. Deha yeni bölümde neler olacak? İşte tüm detaylar. İlk olarak dizideki seyirden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Dizi Boran'ın ölümü üzerine şekil alarak ilerledi. Normalde Devran gayet iyi ve mutluydu. Tüm aile de idare edebilecek düzeydeydi. Lakin Boran'ın ölümünden sonra herkes ve her şey sarsıldı. Bunun üzerine İskender'den intikam almak isteyen Devran ve dahiyane planları tıkır tıkır işlemeye başlamıştı. Tam burada sosyal medyada çok kez konuşulan bir konu açığa çıkıyor. Asıl bomba haber geliyor. Sosyal mecralarda Boran'ın ölmediğine dair yorumlar var. Bunun araştırmasını bir de biz yapalım dedik. Derinlere indiğimizde şu şekilde bir savunma bulduk. Eğer herhangi bir dizide ayrılık olursa dizi sosyal medya hesaplarında ayrılan kişiye veda postu hazırlar ya da oyuncu veda ettiğine dair bir gönderi paylaşırlar şeklinde yorumlar aldık. Sizce Boran yaşıyor olabilir mi? Boran'ın ölüm sahnesini izlediğimizde de sadece ayakları gözüküyordu. Bunu da göz önünde bulundurarak cevap verin. Gelelim bizim yorumumuza. Bizce bu tamamen planlı bir hareket. İnsanların bunu düşünebileceğini ve bu konuyla ilgi çekebileceğini düşündüğü için medyaya konuyu bu şekilde yansıtmış olabilirler. Bu soru beraberinde birçok soruyu da getirse de bizce Boran diziden tamamen ayrıldı. Bu kendi seçimi de değil, senaryo seçimiydi. Tabii ki de bu sadece bir tahmin. Sizler de yorumlara fikirlerinizi belirtip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri desteklemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.